Elif, babam bizi nereye getirdi anneciğim ya? Bence biz bu parka girmeyelim kızım, baksana çok korkunç duruyor. Hiç kimse yok. Terk edilmiş gibi duruyor anneciğim.
Gizli.
Kızım burası çok gizemli duruyor. Elif bence gitmeyelim. Gidecek misin?
Evet.
Elif gitme ya. Ay Poyraz da koşa koşa önden gidiyor ya. Ben buradan tırsmaya başladım. Baksana şuraya.
Anne gel birbirimize yakın durarsak el birliğiyle korkmayız.
Kızım baksana hiç kimse yok ya. Diğer parklar doluyken neden burada kimse yok? Demek ki burada gerçekten bir gizem var Elif.
Anne ben buradan kayıyorum, sen de çeksene oradan.
Tamam anneciğim, çekeceğim seni de. Burası terk edilmiş gibi duruyor ya. Biraz korkunç duruyor burası. Ben korkmaya başladım. Elif baban nerede? Ah geliyormuş. Ay bizden uzaklaşma, gerçekten korkmaya başladım. Burası gizemli duruyor ya. Aa ne buldun? O da ne? Ah, incir bulmuş Elif, baban incir yiyor.
Anne.
Elif yüksek orası anneciğim ya. Kayma bence. Bayağı bir yüksek duruyor.
Anne.
Elif ay kayıyor ya. Burası çok korkunç duruyor ya.
Bir.
Ne yazıyor burada? Uyarılar falan da var ama. Bilmiyorum, şu ağaçlar falan bayağı bir sihirli gizemli duruyor ya. Elif hadi gidelim kızım ya. Hadi lütfen. Hadi gidelim anneciğim.
Hayır. Ben şuradaki ağacın tepesine çıkacağım. Orada oynayacağım.
Ağacın tepesine mi Elif? Saçmalama kızım. Şu ağaca baksana ya, ne kadar da gizemli duruyor ya. Onun tepesinde ne işin var Elif? Bir şey mi var? Ne oldu? Aa, bir kutu var.
Gizemli ev.
Hayır bir dakika. Ev mi o? Kutu mu? Bir dakika dur, yakından bakalım dur. Gel gel buraya gel. Gel gel, çok yaklaşma. Elif neredesin? Gel gel gel.
Buradayım, buradayım.
Gel buraya. O da ne ya? Onu kim bırakmış olabilir ki? Bir saniye dur bakalım şuradan.
Bilmiyorum. Anne korkuyorum.
Ağacın içinde bir ev görüyorsun. Aa, doğru mu Elif? Eve benziyor gerçekten de.
Evet.
Hiç ellemeyelim anneciğim, yürü gidelim ya.
Evet anne.
Elif hiç ellemeyelim, yürü anneciğim yürü. Hadi gel gidelim.
Baba! Baba!
Ha?
Baba lütfen şuradaki kutuyu al.
Ne var ki orada?
Gizemli bir kutu var orada ya. Ellemeyelim diyorum. Diyorum da Elif illaki alalım diyor Elif. Ya hayır anneciğim gitme ya. Elif almayalım. Elif buraya gel.
Ben son bir kez daha kaydıraktan kayacağım.
Kaydırağa gidiyor ya. Ne bu kutu gerçekten, ben de merak ettim ya. Acaba içinde ne var? Bu park bence terk edilmiş. Kimsenin gelmediği bir park.
Baba.
Kim bıraktı acaba? Yakından bakalım.
Anne!
Aa, Barbie kutusu.
Babam geliyor.
Babam mı? Ah! Babam Poyraz'la beraber mi kaydı Elif ya? <laughs> Ya Elif ya. Bir şey diyeceğim. Hiç ellemeyelim bence biz o kutuya ya. Olur mu?
Hayır, elleyelim.
Gel Poyraz orada var. Bak bak bak.
Elif ya bir şey diyeceğim. Gizemli duruyor anneciğim ya. Ay Poyraz niye ağlayıp duruyor ya?
O da korktu.
O da ne istiyor ben anlamadım. Bence biz buradan gidelim Elif, ellemeyelim. Poyraz'ı salıncağa koydu. Salıncaklar da bir değişik ya. Baksana şuna.
Nerede Elif?
Şu ağacın kovuğunda baksana. Baksana şurada.
Elif gel bakalım Elif.
Değişik bir şey var.
Elif gel, burada bir şey var.
Evet değişik bir şey var ya.
Gel.
Almayalım bence, hiç ellemeyelim Elif.
Gel gel.
Elif almayın bence ya, almayın. Alacak mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Ya sihirliyse ya gizemliyse.
Ya.
Kızım bak gerçekten ciddiyim. Tamam buraya getir o zaman, burada açalım beraber bakalım. Buraya getir. Aldın mı? Getir bakalım, getir getir, şurada açalım gel. Gelin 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 şuraya gidelim gel.
Poyraz'ın yanına gidelim.
Şurada açalım gel gel gel.
Ben Poyraz'ın yanına gideceğim.
Şurada açalım gel gel gel. Heh.
Elif gel.
Şurada açalım.
Anne bu ne?
Gel bakalım. Elif gel gel gel.
Oo Elif bak.
Aa inanmıyorum, ne var içinde?
Neler var neler.
Ne var içinde?
Aa.
Abur cuburlar mı var?
Evet.
Şeker Poyraz'a da veriyor. Ne yapıyorsun? Verme. Bilmediğimiz bir şey. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Elif gizemli olabilir, açma. Kek mi yiyeceksin? Bakayım bir keke bir dakika. Elif ben buradan önce marketlerde falan görmedim. Elif bence açma bunu, yeme.
Ben de görmedim daha önce.
Gerçekten yemeyin. Ah hepsi yiyor. Ay yemeyin, hayır. Yiyorlar, şunlara bak. Yemeyin Elif. Anneciğim yeme. Babana bir şeyler oluyor Elif. Yeme dedim sana. Yeme dedim. Aa bayılıyor gerçekten, gidiyor. Elif bayılıyor baban. Elif sen yedin mi? Elif sen yedin mi? Yedin mi? Yemedin Elif. Bak sakın yeme, tamam mı? Yoksa sen de bayılacaksın.
Anne yedim.
Yedin mi?
Kekten bir parça yedim.
Yeme dedim sana, ne yaptın Elif?
Aa bana bir şeyler.
Elif de bayılıyor. Eyvah ne yapacağım ben şimdi? Poyraz'ın şekerini de açmışlar. Şimdi o da bayılacak. Eyvah çantam nerede? Sihirli sprey şekerim nerede? Hemen hemen bu sihri bozmam gerekiyor. Eyvah sihirli sprey şekerim de yok. Yanımda değil, almamışım yanıma. Ne yapacağım şimdi, bakalım başka neler var. Sihri bozacak bir şey vardır illaki. Ne bunlar ya? İlla bir şey vardır. Ah gizemli bir şeker. Evet kesinlikle bunları ağzına birer tane koyacağım onların. Ve kendilerine gelecekler. Hemen açmam gerekiyor. İşte açtım. Kesinlikle bu sihri bozan bir şeker olmalı. Önce Elif'ten başlayalım. Nerede bu? Alalım bir tane içinden. Ay gelmiyordu, hap gibi bir şey. Elif, Elif, Elif. Anneciğim. Elif. Elif. Hemen ayılman lazım anneciğim. Onu yediğin zaman kendine gel. Elif iyi misin?
Bu ne?
Ah kendine geldi. Bak demek ki ayıltıyor gerçekten de. Ah baban nasıl? Hii, baban bayılmış Elif. Bir tane de babana vereceğim. Naneli bir değişik bir sihiri bozan bir şeker. <laughs> Elif baban da kendine geliyor yavaş yavaş. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Ya ben size demedim mi bunu kaldırın ya. Yemeyin dedim ya. Ya nereden buldunuz bunu? Şuna bak.
Kim koydu oraya acaba?
Şuna baksana, değişik bir şeker. Eyvah bunu hemen yerine götüreceğim ben. Kesinlikle buna bir daha ellemiyoruz.
Evet anne yerine götür, kim aldıysa.
Vallahi ben yerine de götürmeyeceğim. Şöyle bırakacağım. Tahterevalli'nin üstünde kalsın. Heh. Şöyle dursun burada, hiç ellemeyeceğim buna. Bu ne ya? Ben kaçıyorum bu parktan Elif. Ben gidiyorum ya, ne yaparsanız yapın burada. Araba nerede?
Eğlen.
Elif geliyor musunuz? Ben gidiyorum. Gelmiyor musunuz? Son kararınız mı? Ben dayanamayacağım daha fazla. Gerçekten korkmaya başladım, gidiyorum.
Parklara git.
Tamam.
Haberlerde çıkmıştı.
Tamam.
Beni mi çağırıyor ya? Ay korkmaya başladım. Ay bir bakayım bari ya. Çok merak ettim. Dondurmacı Rod gelmiş bana el sallıyor. Bana el sallıyor. Anneme söylemem lazım hemen. Poyraz gel. Ben korkmaya başladım. Bunu hemen anneme söylemem lazım. Aşağıda Rod bekliyor resmen. Rüya olmalı bu. Gel Poyraz. Anne anne anne. Ay, ay.
Aa, ne oluyor anneciğim? Elif ne oluyor?
Anne aşağıda resmen Rod bana el sallıyordu.
Kim salladı el sana anlamadım.
Rod.
Rod mu? Şu korkunç dondurmacı Rod mu?
Gerçekten. Evet. Yemin ederim.
Aa, Poyraz gördü mü onu?
Ha, evet gördü. Böyle böyle el sallıyordu.
İnanmıyorum. Hadi gel bakalım balkona.
Hani böyle böyle danslar, böyle böyle korkunç danslar yapıyordu.
Koş koş gel gel gel. Hadi bana göster hemen şu Rod'u. Rod nasıl gelmiş buraya, bizim evimizi bulmuş Elif. İnanmıyorum. Aç bakalım aç.
Bilmiyorum. Anne acaba neden geldi?
Aç bakalım aç aç, ben de bakayım.
Bak orada.
Orada mı gerçekten? Bakayım. İnanmıyorum. Elif bu ne yapıyor? Bize el sallıyor.
Evet.
Eyvah. Bir şey gösteriyor.
Ay böyle.
Poyraz da el sallıyor. Rod'a baksana. Poyraz sen niye el sallıyorsun?
Tamam hadi içeri geçelim.
İçeri gidiyoruz. Eyvah.
Ay tamam tamam tamam.
Bu ne yapıyor? El sallıyor bize Elif. İşaret ediyor. Baksana kapıya doğru gidiyor.
Evet.
Oraya gelin diyor. Koş koş koş. Diyafona koş. Koş koş. Bize bir şey söyleyecek. Poyraz koş. Koş kapıyı aç Poyraz.
Koş kapıyı aç.
Eyvah inanmıyorum. Rod elinde bir şey vardı. Bizim eve doğru geliyor. Elif eyvah. Diyafona şimdi zile basacak Elif.
Kapıyı. Anne anne bak Rod orada.
Ne diyorsun Elif? Eyvah. Rod burada bir şey gösteriyor. Elinde bir şeyler var. Gördün mü Elif elindekileri?
Konuşalım bari onda. Git buradan falan diyelim.
Ne istiyorsun Rod de?
Ne istiyorsun Rod? Git buradan.
Bir şeyler gösteriyor. Elif kapıyı aç diyor. Eyvah. Açalım mı kapıyı?
Hayır.
Açalım bence. Geliyor Elif geliyor. Eyvah. Eyvah. Gördün mü geliyor. Gel gel gel. Gel anneciğim gel. Geliyor, ne yapacağız şimdi?
Anne.
Bir şeyler getirmiş elinde, gördün mü? Bu defa dondurma getirmemiş Elif. Elinde iki tane korkunç şeker vardı.
Evet. Anne adı dondurmacı Rod olduğuna göre bak adında dondurma da geçiyor. Neden dondurma getirme olabilir?
Bilmiyorum. Kış geldi ya eyvah.
Evet.
Çocuklar dondurma yemediği için korkunç bir şeker getirmiş, elinde sallıyordu, gördün mü?
Ay, ay.
Elif ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ya.
Kapıyı da açmasak gitmezdi. Mecbur açtık kapıyı.
Ay kilitledim ben kapıyı.
Şimdi geldiği zaman soracağız tamam mı ne istiyorsun diye. Poyraz dondurmacı Rod geldi. Ne istiyor acaba ya? Hadi gel açalım bakalım. Gel. Bir dakika dur. Ay kapıyı kilitlediniz mi?
Evet.
Geldi mi acaba?
Buralar karanlık Elif. Ah, geldi Elif, gerçekten geldi.
Açın kapıyı kız, ben geldim. Bakın Elif, size ne getirdim.
Ne getirdin ya, dondurma mı getirdin yine?
Yok yok, dondurma getirmedim ya, kış geldi ya. Bu defa size sürpriz şekerler getirdim.
Bunlar yer.
Poyraz Ali gel bakalım. Ay açın bakalım kapıyı, şöyle gir bakalım içeri, yaramaz seni.
Dondurmacı Rod, hayırdır sen niye geldin yine? Onlar da ne öyle?
Sihirli şekerler. Bunları kim ister? Dur ya, önce kapıyı kapatayım da öyle geleyim içeriye ya.
Ya kim sana kapıyı kapattı içeri gir dedi. Baksana ya, kapıyı kapatıyor. Elif alma.
Şeker.
Elif bak sakın alma.
Elif bak bu senin.
Ya bu benim ya
Yok kız, maviyi Poyraz'a aldım.
Ya yemeyeceğim.
Asla vermem. Alsana kız. Onu sana aldım. Poyraz Ali'ye mi? Aa, hadi senin olsun bakalım ya. Bu da senin olsun. Poyraz Ali. Gelin şimdi bakalım içeri. Şöyle afiyetle açın bakalım, yiyin.
Elif niye alıyorsun? Alma dedim sana, bir bakabilir miyim ne olduğuna bunun? Önce. Ay bu da ne böyle? Değişik bir surat getirmiş bu. Hayır ya. Verme şunu çocuklara. Alır mısın şunu lütfen? Al bakalım şunu al. İstemiyoruz. Götür şunları.
Hayır ya, hiçbir şey yok bunda. Al Poyraz Ali.
Ay beni de dinlemiyor ki. Baksana çocukları. Ya, aa. Ya kime sordun da geliyorsun bu eve ya? Gider misin lütfen? Nasıl yani?
Evet evet. Beni Elif çağırdı. Bana mesaj attı.
Elif ne diyor bu dondurmacı Rod? Elif çabuk doğruyu söyle bana. Öyle bir şey yaptın mı?
Hayır anne, öyle bir şey yapmadım.
Öyle diyor ama.
Doğru söyle kız.
Anne ben sana neden koşa koşa geldim?
Sen bana mesaj atmadın mı? Ha? Doğruyu söyle bakalım sen bana.
Anne git mesajlara bak, gel göstereyim sana.
Ha inanma inanma. O bana mesaj attı gerçekten.
Elif sen ne diyorsun?
Gel.
Bakayım, ver bakalım şunu.
Dinle mesajı.
Mesaj atmışsın dondurmacı Rod'a Elif.
Al.
Elif inanamıyorum sana ya. Ne yaptın anneciğim ya? Elif bak sakın açma o şekerleri anneciğim, duydun mu beni? Nerede o? Heh. Ver bakalım şunu. Al şunu bakalım. Al şunu bakalım. Hayır açmıyoruz.
Ver Elif ver ver, senin için açarım ben, merak etme. Çok güzel sihirli bir şeker bu. Ay şaka yapıyorum kız, annene inanma. Çok güzel bir şeker, bak şimdi inanamayacaksın.
Ya nereden getirmiş bunu Elif? Niye açıyorsunuz ya?
Makas getir kız, makas. Açalım şunu hemen. Aa, açtım işte Elif kız. Bak gördün mü? Şimdi alttan çevireceğim.
Biliyorum biliyorum.
Bekle kız, bekle bekle. Ben açacağım, bekle bir sabret. Bak şimdi sihirli şeker. Poyraz ne kadar yaramaz bir çocuksun sen. Sabretmeyi bilmiyorsun. Bak şimdi aa, neden gelmiyor ya, bozuk mu acaba? Gelmeye başladı. Ye bakalım şimdi yana.
Elif yeme. Elif seni kandırıyor. Anneciğim yeme lütfen. Bak Elif çeviriyorsun bir de sihirli şeker geliyor. Bundan bu da ne böyle? Elif yeme.
Saçları çıkıyor.
Çok korkunç bir şeker bu. Sakın yeme anneciğim. Yeme Elif yeme.
Tadı çok güzelmiş anne.
Elif yeme diyorum anneciğim ya. Ver şu şekeri ya. Al şunu ya, götür şunu ya. Elif iyi misin anneciğim ha? İyi misin? Elif, Elif ne oldu?
Bana bir şeyler oluyor.
Elif ben sana demedim mi yeme diye ya? Bayıldı işte kız ya. Ya sen ne yaptın? Aa, bir de Poyraz'a yedirmiş. Çabuk git bu evden. Sen ne yapıyorsun?
Bu da ne böyle? İğrenç bir şey bu gerçekten. Ya bu nasıl yedirirsin çocuklara? Al şunu Poyraz Ali. Ay, al şunu diyorum. Dondurmacı Rod, al şunu çabuk git. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Ben seni bu evden nasıl göndereceğimi biliyorum. Nerede benim iksirlerim? Nerede benim sihirli şekerlerim? Burada bir yerdeydi. Nerede ya? Bulamadım ya. Çantamda mı kaldı acaba? Benim şekerlerim nerede? Eyvah. Heh, işte buldum burada. Evet. 3 tane şekerim vardı burada. Şimdi hangisini denesem acaba Rod'un üzerinde? Evet. Elif. Elif iyi misin anneciğim? Hemen seni şimdi kurtaracağım anneciğim, merak etme. Önce şu dondurmacı Rod'u göndermenin zamanı geldi. İnanmıyorum, Poyraz da bayılmış. Ne oldu size ya? Sen nasıl yaparsın bunu benim çocuklarıma? Çabuk git buradan. 1, 2, 3. Git buradan. Aa, ne oluyor? İnanmıyorum. Dondurmacı Rod gitti gerçekten. Poyraz da kendine geldi. Elif şimdi sıra sende anneciğim. Elif, Elif merak etme dur. Bu yok eden, bu kaybeden, bu da kendine getiren. İşte kendine getiren portakallı sihirli sprey. Elif, Elif, Elif kalk kalk kalk. Kalk anneciğim kalk. Rod gitti anneciğim, merak etme.
Ekşi.
Rod'dan kurtulduk diyorum sana ya. Ekşi derken eyvah, şekerler burada kalmış. Poyraz, Poyraz al anneciğim bunu.
Oo.
Poyraz ya bir de vermiyor. Yemeyin sakın onu. Yemeyin sakın Elif. Ya yemeyin diyorum ya. Kavga çıktı ya. Elif yeme diyorum. Verin bakalım şunları bana. Poyraz bak sana daha güzel bir şey vereceğim anneciğim. Ağzını kapat kardeşin yemesin bari şunu.
Ya ne oluyor, bir beni yatıramadınız ya?
Elif. Ay ya sen uyuyor muydun? Dondurmacı Rod geldi.
Ne dolma ya?
Çocuklara şeker getirdi baksana.
Kim kapıyı açtı?
Elif açtı.
Niye açıyorsun kapıyı?
Şimdi vermiyorlar şekerleri. Hemen şekerleri almamız lazım ellerinden.
Ya bunları siz niye yiyorsunuz ya?
Al elinden, al al al. Eyvah ne yapacağız şimdi, vermiyor.
Ya. Kızım sen niye çağırıyorsun milleti eve?
Poyraz versene. Poyraz! Poyraz kaçtı gitti ya. Ne yapacağız şimdi? Hadi elinden almamız lazım onu. Babası sen al.
Tamam o yemez zaten, dur o çiğnemeyi bilmiyor.
İyi hadi bakalım. Kalk kalk hadi çabuk çabuk.
Kalk sen de kalk.